on ikinci soruda şekildeki gibi bağlı dirençlerimiz var. I bir akımının I iki akımına oranı sorulmuş. Bu devrede hani belki karıştırabiliyorsunuz ama devreyi şu hale getirirsek daha net görülecek. R ile iki R burada paralel bağlı. Yine diğeri için yazdığımızda R ile üç R paralel bağlı. Yani I bir akımı dediğimiz şey iki R'den geçen akım, I iki akımı dediğimiz ise üç R'den geçen akım. Burada e, hani ilk devre ve ikinci devre bakımından ortak sayı olabilmesi için şöyle e, ne diyelim, üç R burası, dört R burası, ortak katsayı on iki i'lik bir akım geldiğini söyleyelim. on iki i'lik akım ilk paralel kola geldiğinde şu şekilde buradan sekiz i, buradan dört i şeklinde paylaşılacak. İkinci paralel kola geldiğinde ise üç R ve R olduğundan buradan e, kaç dokuz i oluyor. Buradansa e, üç i olarak geçiyor. Bu durumda I bir akımının dört i, I iki akımının ise üç i olduğunu söyleriz ve I bir bölü I iki oranı dört bölü üç olarak çıkar.